Sevgili dostlar, Kur'an'ı okuyan Allah Teala ile konuştuğunu söylese yalan söylemiş olmaz diyor Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an okuyanlar, hafızlar yakın, mükerrem ve mukarreb meleklerle beraberdir. Ümmetimin en şereflileri Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir. Bütün bu hadis-i şerifler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zihninde, kalbinde olan Allah tarafından vahyedilen Kur'an'ın ne kadar önemli olduğunu, Kur'an okumanın, Kur'an'ı okutmanın, Kur'an okuyan ve okutanlarla beraber olmanın ne kadar büyük bir şeref olduğunu, ne kadar büyük bir hizmet olduğunu anlatıyor. Neden insanoğlu bu sesin ardında, neden bu sesin peşinde camide, safta, neden Kur'an sesi hiç inanmayan bir insanı bile bu kadar etkiliyor? Kulağına taktığı Kur'an sesini ilk defa duyan, amazing, ben çok etkilendim diyerek gözyaşlarıyla ağlayan tüm dünya insanlığını görüyoruz. Teknolojinin getirdiği imkanlarla. Sevgili dostlar, uzaktan gelen sesi ilk defa duyanın kalbinde bu kadar tesirli oluyorsa, ya Kur'an'ın tamamı insanoğlunun gönlünde olsa, kalbinde, ruhunda, gözlerinde, zihninde, düşünebiliyor musunuz? Kur'an'ı taşıyorsunuz. Siz Kur'an'ı taşırken Kur'an da sizi alıp emniyetle taşıyor. Böyle bir şeyi kim istemez? Ben de istiyorum diyen yaşı 5 ila 70 yaşında olan herkese sesleniyorum. Kur'an eğitiminde en büyük yardımcı Allah Teala'dır. Sonra ders aldığınız hocanızdır. Sonra sizin kendi özgür iradenizle ortaya koyduğunuz gayretinizdir. Bu üçlü olur. Bir de anne baba hayattaysa, onların duası varsa değmeyin tadına. Çünkü en yakınların, hocanın, annenin, babanın duasıyla Kur'an yolculuğu temelleri sağlam bir şekilde atılarak başlanıyor. Dualar melekler tarafından arşa yükseliyor. Allah Teala annesi babası bu kadar istiyorsa bu kulumun Kur'an'la buluşmasını, hafız olmasını diliyoruz diyerek emir buyuruyor. Bunu hisseden talebe de artık derslerini kolay kolay yapmaya başlıyor. Nereden biliyoruz? Biz yaşadık. Kur'an'ı başlarken Elif, B, T, ve K, Lu derken okuyamazken birden ağzımız çözülmeye, gönlümüz genişlemeye ve derslerimizde süratle yol almaya başladık. Bu nimetleri görüp de bunu sizlerle paylaşmak en büyük vebal olurdu. 2020 tarihini dünya saatiyle yaşadığımız şu zaman diliminde, tarihler bugünü gösterdiğinde biz artık Kur'an-ı Kerim'i en kolay yönden, Zorlaştırmadan, kolaylaştırarak, sevindirerek, nefret ettirmeden Peygamberimizin o güzel tavsiyesiyle herkese öğretmek durumundayız. Sevgili dostlar, online Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için bizim çalışmalarımızı takip etmenizi sizlere tavsiye ediyoruz. Bu yolculukla başlayan takiple, dinleyerek, hiç manasını bilmeden bile Kur'an'ı öğrenebilirsiniz. Tıpkı bir başka dildeki hikayeyi, romanı, şarkıyı manasını bilmediğimiz halde melodiyi sevdiğimiz, beğendiğimiz için sesin ardından takiple öğrenebildiğimiz gibi Kur'an sesi de bambaşka bir maneviyat sesidir. İlahi hitaptır, muhataba tesir eder. Kur'an Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek şahsında toplandı, tüm insanlığa yayıldı. İstemez miyiz Allah'ın kelamının hakimi, karisi, okuyanı ve Kur'an-ı Kerim'i gönlünde taşıyıp her gittiği yerde kendisini de muhafaza eden bir sistemin içerisinde olmayı? Sevgili dostlar, ben de okumak, ben de öğrenmek istiyorum diyene müjdeler olsun. Dünyanın geldiği teknoloji artık Kur'an'ı herkesin okuyabileceği hale getirdi. İnternet üzerinden telefonlarınızla artık Kur'an derslerine ulaşıp ben de öğrenmek istiyorum diyenler biraz da takviye derslerle Kur'an-ı Kerim'i herhangi bir sultan camiindeki imam kadar okuyabilecek seviyeye getirebilecek imkan elinizde. Allah yolumuzu açık etsin. Kur'an yolculuğumuzu mübarek eylesin. Ramazan Kur'an ayı, gufran ayı, Kur'an ayında çokça okuyan, gufran ayında çokça bağışlananlardan olmayı hepimize nasip eylesin. Her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık efendim.